Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Uzun süredir video çekemiyorum arkadaşlar. Bunun sebebi kuşları veriyorum biliyorsunuz. Hem iş yoğunluğu hem de kuşları otogara götürüp gelmem ve yeni bir tür, size daha önce şöyle söylemiştim. Bir sürprizim var demiştim. Aklımda bir iki plan var. Onu yapmak istiyorum demiştim. Nasip oldu arkadaşlar. Çok da bir uzun süreç geçti. Çünkü ben bayağı bir araştırma yaptım. Çünkü bu konuda bilgim yok. Bilgim olmadan direkt almak istemedim. Biliyorsunuz piyasada çok değişik insan türleri var. Yani insanları salak yerine koyup kendine zeki yerine koyan kişiler. Bunlara kendimizi hiçbir şey bilmiyorken bir hayvan almaktansa biraz araştırıp hayvan almak daha mantıklı geldi arkadaşlar. Ve size bunları da şimdi göstereceğim. Buradaki takımım da arkadaşlar, isteyen varsa bu erkek kendi yavrumdu biliyorsunuz. Dişisiyle güzel anlaşıyorlar ve yuvaya girmeler de başladı. Dişi de gördüğünüz gibi bayağı bir kızmış vaziyette var. Ele arkadaşlar biliyorsunuz bunu bir arkadaşa vermiştim. Oradan tekrardan aldım. Dişimiz ele de alışkın. Erkek de bir nevi ele alışkın. Böyle. Ben bunları da sahiplendireceğim. Yumurtlamadan isteyen varsa bunları da güzel bir şekilde verebilirim. Onun dışında buradaki takımımızın biliyorsunuz bir yavrusu vardı. Yeme düştü. Bunu kendime ayırdım arkadaşlar eğitim için. İsmi de Şans. Bayağı da bize alıştı. Onun dışında buradaki takımımız arkadaşlar çok güzel bir şekilde çıkımlar elde etmeye başladık. Maşallah diyelim. Ve bir tane yavrunun durumu birazcık yumurtadan çıkamadığı için rengi bayağı bir soluk vaziyetteydi. Ben ilk gün el beslemesi yaptım. Şu an biraz daha iyi durumu, ölmedi. Onun dışında sorun yok. Bu takım nasip olursa bana kalacak. Burada benim şov takımım var. Bunlar da zaten bu 7 numara. Bu 5 numara şov takım. Ve şöyle göstereyim. Şimdi gördünüz ama anlatacağım. Buradaki şov ve albino, bunu da bir kişiye, altısını da bir kişiye vereceğiz nasip olursa. Ve bizim asıl konumuza gelelim arkadaşlar. Ben uzun zamandır araştırdım. Bu araştırmalarım arkadaşlar bayağı bir bilgi topladım. Bu konuda çünkü hiç bilgim yok. Daha önce hiç bakmadım. Böyle bir takım aldım. Muhabbetlere göre arkadaşlar sesleri bir tık, ya bir tık değil de fazla. Onun dışında bu dişi olan albino kırmızı göz arkadaşlar. Erkek gördüğünüz gibi RF olabilir. Tam hatırlayamadım. Bu da mutasyon arkadaşlar. Yani rengini şöyle size tam net göstermek istiyorum ama sarı değil arkadaşlar. Krem tonlarında bir rengi var. Bu da bir mutasyon erkek bilezikli. Bu şekilde bir takım oluşturdum. Umarım buradan da güzel haberler gelecek. Ve fiyatlar arkadaşlar bayağı bir muhabbete göre şu an fazla. Yani bayağı bir 5000 bu takım. Hiçbir şey yuvalık kafes bana ait. Sadece kuşlar 5000 arkadaşlar. Hatta daha fazla ama biz 5000'e bir şekilde ayarladık. Bir takım daha düşünüyorum. Bakalım nasip olursa buradaki kafesi de ona ayarlayacağım dezenfekte ettikten sonra. Burada iki takım beslemeyi nasip olursa düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar bu türün şu şekilde özellikleri var. Erkek ve dişi kuluçka sürelerinde beraber yatıyorlar. Yani bir kısımda dişi, bir kısımda erkek yatıyor. Nasip olursa buradan da yavrular alırsak sahiplendirebilirim. Bileziklerimi de yaptırdım arkadaşlar. Sultan papağanına özel bilezik de yaptırdım. Muhabbette olduğu gibi. Umarım kuşların ses tonundan benim sesim sizlere geliyordur arkadaşlar. Kusura bakmayın eğer gelmiyorsa. En kısa sürede bir mikrofon alacağım. Bunun için de söylüyorum ama bir nasip olmadı. Buradaki benim dişimi de şöyle göstereyim. Jumbo Show dişimi de bunu da sahiplendirdim. Bunu da vereceğim. Yani dolayısıyla benim burada bir tane şu 2023 Rainbow erkeğim kaldı. Ve buradaki takımım kaldı arkadaşlar. Nem ve sıcaklığı da böyle tesadüfen gösterelim size. Tam ideal. Benim için 10 numara. Temizliğimi de yaptım bugün. Gördüğünüz gibi paspasımı da attım. Her yer her şekilde düzenli. Sadece sularımı değiştireceğim bugün. Izgaraları da temizledim bütün takımların altında arkadaşlar. Ve bu albino dişi arkadaşlar ve bu tam olarak mutasyonunu bilmiyorum ama DR Lutino diye mi geçiyor? Bilen arkadaşlar da yorum atabilirler. Nasıl buldunuz arkadaşlar bu takımı? Sizler beğendiniz mi? Bunlar benim için çok önemli. Ve ilerleyen zamanlarda bu şekilde üst, bayağı üst olarak sultan beslemek istiyorum. Nasip olursa elimden geldiğince maddi ve manevi olarak kendime hazırlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde sultan da ağırlıklı olarak beslemek istiyorum. Umarım sizler de beğendiniz arkadaşlar bu takımı. Gördüğünüz gibi yuvaya da giriyor zaten. Yakında güzel haberler gelir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Onun dışında ben sizlere fazla bir şey söylemek istemiyorum. Bugünkü konumuz genel durum olarak gösterdim kuşlarımı ve buradaki yeni aldığımız türümüz, mutasyonu sizlere bahsettim arkadaşlar. Bu şekilde İnşallah devamı da gelecek. Sizlere bunun da garantisini veriyorum. Ve arkadaşlar son olarak da bir sonraki videoda bunu sizlere gösterebilirim. Buradaki kafeslerim benim biterse Boşalırsa daha doğrusu ben hayvanları bu kafesten aldıktan sonra arkadaşlar çok güzel bir şey yakaladım. Gördüğünüz gibi şu an dişi kuyruğunu kaldırdı. Erkeğin çıkmasını bekliyor. Ama birazcık tedirgin oluyor. Yani bir çiftleşme inşallah olur. Buradaki kafeslerim arkadaşlar. Dörtlü kafeslerim şu şekilde. Hatta diğerini de size göstereyim. Şöyle bu tarafa koymuştum. Bu gördüğünüz gibi arkadaşlar boşalttım. Her şeyle birlikte vereceğim. Bu da benim sandalyem. Bazen buraya oturup izliyorum kuşların ne yaptıklarını. Bu şekilde yuvalıkları, bakalım duruma göre sulukları, tünekleri hepsini güzel bir şekilde ızgaralı arkadaşlar hepsi de. Bunu da size söyleyelim. Bir sıkıntısız bir şekilde hiçbir tarafında kırık falan kafeslerin kesinlikle yok. Güzel kullandım. Bunları da sahiplendireceğim. İsteyen arkadaşlar da varsa videodan bana yazabilir veya Instagram'dan Hobi Üretim Okan Instagram kanalımdan bana yazabilir. Ben de yardımcı olacağım. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.